Sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bir Ramazan akşamından arkadaşlar. Tabi dünyanın ve ülkemizin içerisinde bulunduğu koronavirüs arkadaşlar salgını İnşallah diyoruz bir an önce bunları atlatırız. Hepimiz çok sıkıldık. Evde kal evde kal ama nereye kadar tabi arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, neticede bunlar da hem dünyanın hem de ülkemizin efendime söyleyeyim geçirdiği bir imtihan süreci olarak görüyorum sevgili arkadaşlar. İnşallah bunu da atlatacağız. Tabi arkadaşlar yani bu süreçte bile değişik değişik herkes kendine göre bir şeyler yapmaya çalışıyor. Enteresan bir toplum olduk. Herkes bir şeylerden bahsediyor. Biz arkadaşlar elimizden geldiği kadar bu süreçte yine tabi Ramazan da girdi. Şimdi oruçken tabi arkadaşlar ses tonumuz da malum. İstediğimiz gibi olmuyor. Efendime söyleyeyim, iftar açtıktan sonra yine ayrı bir ağırlık çöküyor. Video çekmek zorlaşıyor. Yani bu ayda arkadaşlar çalışma rolantiye, yani insan vücudu da rolantiye doğru geliyor. Biz de böyle rolantide gitmeye çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Fakat şimdi arkadaşlar ben bakıyorum ya, insan birileri bir emek veriyor. Mesela geçen tabi ben arada bir müzik arkadaşlar, farklı müzikler de dinliyorum. Her tarzdan dinlemeye çalışıyorum. İnsanlar bir emek vermiş. Her neyse bir işidir, yapıyor, bir emek veriyor. Ya koskoca senfoni orkestrasını bile arkadaşlar adam beğenmiyor. Biri gerçekten yani bana göre, hani ben çok tarzımda değil ama bakıyorum hakikaten arkadaşlar bir sürü insan orada emek veriyor vesaire. Ya bir takdir et ya. Neyini beğenmiyorsun yani? 1000 kişi beğenmiş, 20 kişi beğenmemiş. Yani sen o 20 kişinin hangi kafayı yaşadığını ben tabi arkadaşlar anlamıyorum. Tabi arkadaşlar bizim eğitim çok daha farklı. Hani insanların arkadaşlar midesine hitap etmek, işte yemek falan. Yani bu neticede arkadaşlar affedersiniz bir hayvanın da önünde değişik yemekleri koysanız salyası akıyor. Yani mide çünkü herkeste var. Ama akıl herkeste yok arkadaşlar. Akla hitap etmek çok zor. Akla hitap etmek çok zor. Tabi arkadaşlar eğitim dünyadaki en zor iş. Bakın peygamber mesleği çünkü eğitim arkadaşlar. Yani veya baktığınız zaman dünyadaki en büyük, en deha insanların arkadaşlar soyunduğu meslek eğitim.
İnsanların arkadaşlar gözüne hitap edebilirsin. Çünkü kör değilse herkeste göz var işte böyle. Efendim mesela nefsine hitap edebilirsin. Arabadır, falandır, filandır. Efendime söyleyeyim yemek dediğim gibi midesine hitap edebilirsin. Ama akla hitap etmek çok zor. Şimdi arkadaşlar IQ seviyesinin goril düzeyinde olduğu bir toplumdayız. Kusura bakmayın, bu benim fikrim değil ya da benim bir çalışmam da değil arkadaşlar. Bu bağımsız olarak yapılan IQ testlerinde çıkan sonuç. Gorillerin IQ seviyesi 80, bizim toplumun 82. Bu ortalama. Şimdi arkadaşlar IQ seviyesi 180 olan da var. Bu ne demektir? IQ seviyesi 60, 50 olan insanlar var. Arkadaşlar gorile bile arkadaşım böyle efendime söyleyeyim maymuna muzu tutup istediğin yere çekemezsin, getiremezsin. Ama bizim toplum arkadaşlar böyle bir parayı göster ya da bir 3-5 yiyecek bir şeyler falan filan ve istediğin şekilde yönlendirebileceğin bir insan topluluğu var. Biz burada arkadaşlar defaatle söyledik. Bakın kardeşim, Türkiye'de eğitim zor. Milli eğitimdeki durumlar da ortada. Tabi oradaki hocalarımız da elinden geleni yapmaya çalışıyordur. Ben buna inanıyorum. Çünkü bir para alıyor. O parayı yiyecek. Çocuğuna götürecek. Onun inancı ne olursa olsun, eğer o insansa, adamsa, öğretmense onu helal edecek. Bunun Müslümanlıkla bilgisi yok arkadaşlar. Hristiyan da olabilir, hatta ateist de olabilir. O ayrı bir şey. Ama iş ahlakı denilen bir şey var. İş ahlakı. Ben öğretmenlerimizin arkadaşlar kesinlikle bu iş ahlakında olduklarına inanıyorum. Tabii bu sadece öğretmenle bitmiyor arkadaşlar. Yani veli ayağı var bunun, öğrenci ayağı var. Gerçekten arkadaşlar eğitim gönüllülük işidir kardeşim. Zorla olmuyor yani. Zorla olmuyor sevgili kardeşim. Yani biz bunu arkadaşlar ben 30 yıllık eğitimcilik hayatımda anladım. Bakın benim de mesela yani çocuklarım da üniversite okuyor. İşte büyük oğlum bu yıl doktor oldu. Gerçi oğlum bir tane. Kızlarım da üniversite okuyor. Her neyse biz de arkadaşlar yani bu sınavlardan geçtik. Zor, çok zor. Üniversite hazırlık ayrı bir zor. Burada emek vermek ayrı bir zor. Fizik hele arkadaşlar piramidin üstü. Yani ders açısından piramidin üstü. Tabii ben burada bazı dertlerimi de arkadaşlar sıkıntıları da anlatmaya çalışıyorum. Genel olarak arkadaşlar sağ olun, var olun. Biz belli bir izleyici, yani çok fazla değil. Benim derdim arkadaşlar çok fazla insana ulaşmak değil. Şimdi fiziği herkese anlatamazsın. Zaten bizim problemimiz bu. Fiziği herkese anlatmaya çalışıyor. Hayır kardeşim, fiziği herkes anlayacak diye bir kaide yok.
Ha, beni izledin, dinledin, tarzım hoşuna geldi. Efendim mesela tabii hoşuna geldi derken yani anlayabiliyorsan izlemeye devam edersin. Yoksa izlemezsin. Ben de bir müzik dinliyorum. Ama beğenmemezlik yapmıyorum arkadaşım. Hoşuma geliyorsa devam ediyorum. Ya bir adam emek vermiş ya. Ya neticede emek vermiş. Elinden geleni yapmaya çalışmış mı? Evet. O zaman ben onu takdir ediyorum. Ya bir yemek yapılıyor evde. Sabahtan akşama kadar işte iftara yemek yetişsin. Olabilir, biraz tuzlu da olabilir. Tuzsuz da olabilir. Bilmem ne de olabilir. E kardeşim emek vermiş yani. İnsana bir eline sağlık. Çok güzel olmuş. Ya bak kardeşim bu insanlık gereği ya. İnsanlık gereği. Şimdi tabii arkadaşlar biz sınıfta da derslere giriyoruz. Bakıyorum bazı kardeşimiz diyor ki hocam ağzınıza sağlık, dilinize sağlık. Çünkü görüyor, görüyor, görmek isteyen görüyor. Metin Hoca yaptığı işi elinden geldiği kadar dört dörtlük yapmaya çalışıyor. Gücümün yettiği kadar. Varımı yoğumu ortaya koyuyorum. Ama orada elinde cep telefonuyla oynayan, başka bir şey yapan falan filan arkadaşlar. Eğitimi siz de biliyorsunuz yani sınıfları siz de biliyorsunuz. Herkes biliyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Arkadaşlar. Yani bu anlamda biraz daha arkadaşlar böyle ahlaki değerlere önem verelim. Mesela biri yazmış, hocam acaba anlayan var mı? Yok, anlayan yok da bunu bu kadar adam izliyor. Sen anlamamışsın diye senin beynin IQ seviyen yetmemiş. Hani IQ seviyesi de demeyeyim. Olabilir. Yani bu ilk öğretim, orta öğretim derslerini anlamak için süper zeki olmaya gerek yok. Fakat arkadaşlar herkesin bir zeka yapısı var. Herkesin bir kafa yapısı var. Yani herkes fizik anlamaz. Ben de başka bir şey anlamam. Anlamayabilirim. Veya o düzeyde anlamayabilirim. Yani ben mesela fizik bölümünü, öğretmenlik sadece fizik bölümünü işaretledim. Çünkü sevdiğim bir bölüm. Fiziği seviyordum. Matematiği de yapabilirdim. Matematiği işaretleyebilirdim. Arkadaşlar. Yani fakat işaretlemedim. Matematiği de kazanıyordum. Fakat sadece fiziği işaretledim. Niye? Çünkü ben bunu seviyorum. İnsanlar sevdiği işi yapmalı arkadaşlar. Tabii Türkiye'nin ekonomik şartları ayrı. O da ayrı bir olay. Şu andaki durum vaziyet. Niye? Baktığımız zaman Türkiye birincisi ya. Türkiye birincisi kardeşim. Tıp işaretliyor ya. Bu adamın bilim adamı olması gerek. Avrupa'da arkadaşlar bir kere hani bizim gibi kıyaslayacak olursam ilk 10 binden sonrası tıp fakültesi. <laughs> İlk 10 bine girenler temel bilimler arkadaşlar. Ki işte bak aradaki fark bu. Bugün Avrupa, bugün işte Japonya, Çin bile arkadaşlar teknoloji üretiyor. Hani biz ne kadar teknoloji üretebiliyoruz? Şu kullandığımız telefonların yüzde kaçını biz üretiyoruz veya güveniyoruz vesaire, aldıklarımız da ortada.
Ha yine de ben arkadaşlar yapılan çalışmalar var, takdir ediyorum. Yerli çalışmayı desteklememiz gerekiyor. Daha da iyi olmasını istiyorum. Yani burada kimse yanlış anlamasın. Ben milliyetçi bir insanım. Herkes de bunu bilir. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Arkadaşlar ben Türk'üm, Müslümanım, milliyetçiyim, devletimi çok seviyorum. Bu ülkemi çok seviyorum arkadaşlar. Fakat arkadaşlar yapılan yanlışlar eğitim açısından, ekonomi açısından, tabi burada siyaset konuşmayalım. İnşallah siz üniversiteyi kazanın, bitirin, ondan sonra daha sağlıklı düşünebilirsiniz. İnşallah arkadaşlar burada beni dinleyen insanların ben böyle sadece gözüyle değil aklıyla hareket edeceğini düşünen insanlar. Beyin arkadaşlar bir donanımdır, herkeste var diyor ama akıl bir yazılımdır, herkeste yok. Akıl ayrı bir şey arkadaşlar. Son olarak bir mevzuya değinip arkadaşlar videoyu bırakalım. Ya ahlak nedir? Ahlaklı olmak nedir? Namus nedir? Hani biz çok namuslu bir toplumuz ya, hep böyle namustan bahsederiz. Hep namustan bahsederiz. Şimdi arkadaşlar maalesef özür dilerim, biz çok hani anlamda bir daralma olmuş ya, namusun çok dar bir kısmını efendime söyleyeyim aklımıza getiriyoruz. Bakın ben geçmişte okuduğum bir şey sevgili arkadaşlar aklımda kaldı. Cebrail aleyhisselam biliyorsunuz vahiy meleği. Ve bunun bir diğer ismi arkadaşlar, Cebrail aleyhisselamın bir diğer ismi Namus-u Ekber. Yani şimdi ben düşündüm, Allah Allah, acaba yani bu Cebrail aleyhisselama Namus-u Ekber denilmesinin sebebi ne ola? Ne olabilir? O zaman namus nedir? Namusa farklı bir açıdan bakmamız gerek. Çünkü bu bir melek, meleğin cinsiyeti olmaz. Halbuki bizim tabii aklımız malum nerede olduğu, hemen namus denince aklımıza cinsiyet geliyor. Değil mi arkadaşlar? Böyle gidin topluma sorun. Namus denince nedir? Halbuki arkadaşlar bakın, bu anlamda ben düşündüğümü ve vardığım sonucu söylüyorum. Namus emanete sahip çıkmaktır. Nasıl? Arkadaşlar Cebrail Aleyhisselam'ın görevi nedir? Allah'tan aldığı vahyi peygamberlere, en sonda bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a getirmektir. Onu arada bir kısmını değiştirin, bir kısmını vermeyin, bir kısmını şöyle yapayım. Bak dememiş, diyemez. Çünkü adı namus ekber. Yani Allah'tan aldığı vahyi, emaneti sahibine teslim etmektir. En büyük namus budur işte arkadaşlar. Şimdi ben bir sınıfa giriyorum, sınıf bana emanet. Ben o sınıfta arkadaşlar işimi düzgün yapmazsam ben nasıl bir namus sahibi olacağım? Veya bir müdür, bir yere müdür yapmışlar. Belediye başkanı, vali.
Milletvekili, bakan, başbakan, cumhurbaşkanı ya da başkan. Herkes arkadaşlar. Yani hiç kimse sana dememiş değil mi mesela? Sen milletvekili seçerken kardeşim ya biz seni milletvekili seçtik böyle sen git oraya ye, iç, keyfine bak. İşte orada efendime söyleyeyim meclisin orada lokantasında efendime söyleyeyim bir dana rosto 2 lira, böyle bizim dışarıda yeme ihtimalimizin bile olmadığı yemekler 2 lira 3 lira göstermelik rakamlar. Sen git orada ye, iç, keyfine bak, orada uyu, koltukta böyle o deri koltukta uyu. Ondan sonra böyle bir oylama olduğunda sadece elini kaldır indir. El kaldır indir. Yani arkadaşlar ben 50 yaşında bir insanım. 550 kişinin 500 tanesinin bunun dışında bir şey yaptığını veya işte efendime söyleyeyim bir hastanedeki çöpçü şurada çalışsın. Yani çöpçü dedim, temizlik görevlisini almak için 10'ar bin, 15'er bin, 20'şer bin rüşvet alın dememişiz değil mi arkadaşlar? Veya seçerken. Ama bizim toplumda arkadaşlar namus yok. Özür dilerim. Niye? Çünkü diyor ki bal tutan parmağını yalar. Yani diyor oraya giden diyor yer kardeşim, herkes yer. E sen bunu dersen tabii ki adam yiyecek. Veya kardeşim seni milletvekili yaptılar. Seni bakan yaptılar. Sen bu milletin emanetine sahip çıkacaksın. Örneğin bir ihale mi olacak? Bu ihale hakkıyla olmalı. E kardeşim sen 5 santim dökülecek karayoluna asfaltı 1 santim döküp 5 santimin parası 4 santimin parası ne oluyor? İşte arkadaşlar hani Almanya bizi kıskanıyor ya. Almanya'da bir yol 50 yılda bozulmuyor. Bizde arkadaşlar 3 yılda yolları hepimiz görüyoruz. 3 yılda 4 yılda arkadaşlar yol bile kalmıyor. Kimse bunun hesabını sormuyor. Bakın arkadaşlar %20'si, peki %80 ne oldu? 5 santim dökeceğin yere 1 santim 1,5 santim döktün. Peki bu nasıl bir namus? Ha belki onu yapanlar oruç da tutuyordur. Namaz da kılıyor. Yani ben ona bir şey demiyorum. Yani Allah'la kendi aralarında. Ama arkadaşlar yani bu göz önündeki bir şey. Gördüğümüz yollarda giderken 3 yıl önce yapılan yollara bakıyoruz. 2 yıl önce burada arkadaşlar ben şu anda Maraş'tayım. Maraş'ta yapıldı. Bundan 2 yıl önce gelin yolu görün. Trabzon Bulvarı arkadaşlar. Ya yollar çökmüş yani böyle arkadaşlar. Yani enteresan. Ya 2 yılda bu yol böyle olur mu ya? 2 yılda. Yolu kafalarına göre bir işte efendime söyleyeyim sırf pastanenin orada müşterileri şey yapsın diye arkadaşlar yolları bir acayip hiç dünyada olmayan şekil yapılmış. Zaten dünyanın arkadaşlar en saçma binası da burada. Efendime söyleyeyim Maraş'ta. Zaten dünyanın en saçma binası yazın internete çıkar arkadaşlar.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar, namus emanete sahip çıkmaktır kardeşim. Emanete sahip çıkmayan, kendisine verilen emanete sahip çıkmayan, Allah'ın verdiği her şey. Yani bu senin vücudun da bir emanet, gözün de bir emanet, beynin de bir emanet, elin kolun da bir emanet. Sana verilen arkadaşlar fırsatlar da bir emanet. Efendime söyleyeyim, öğretmenlik gelmesi o da bir emanet. Çünkü ölüp gideceksin yani. Öğretmenliği mezara mı götüreceksin? Ya da valiliği mezara mı götüreceksin? Dünyanın bütün mevki ve makamı arkadaşlar mezara kadardır. Bütün mevki, makam, servet, şan, şöhret mezara kadar. İşte esas namus bunu bilmektir arkadaşlar. Sana Allah'ın verdiği o serveti bile helal kazanmış da olabilirsin. E peki helal kazandın. Bunun bile arkadaşlar helalın bile diyor sorgusu var. Efendim söyleyeyim, yani o emanete ne kadar riayet ettin? Yani o emanet sana verilen canın, gözün, kulağın, burnun, dilin, mevkinin, makamın, efendime söyleyeyim hakkını ne kadar verdin? Toplumun hakkını ne kadar gözettin? Çünkü arkadaşlar verilen her makam bir emanettir. Eğer biz bunu böyle algılamazsak kardeşim, işte sonuç bu olur. Şimdi arkadaşlar ne diyoruz? Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bazı şeyler arkadaşlar lütfen yaparken, eleştirirken de, överken de dikkatli olalım, dikkatli yapalım. Biz arkadaşlar kişilerle benim hiçbir işim yok. Ben yanlışı kim yapmışsa onun karşısındayım. Ben yanlışın karşısındayım. Doğrunun da yanındayım. Doğruyu da kim yaparsa yapsın arkadaşlar. Dini inancı ne olursa olsun, isterse ateist olsun. Adam doğru çalışıyorsa ben onu takdir ederim. E yok efendim bu Müslümanmış. E Müslümansa arkadaşım o zaman Müslüman gibi yaşasın. Ne kadar yaşıyorsun? Geçen sevgili arkadaşlar bunu anlatayım hemen bırakayım. Efendim söyleyeyim bu koronavirüsten hemen bir hafta önceki dershane içerisinde bir olay. Yani bir öğrenci kardeşimiz biraz inanç konusunda sıkıntıları var. Kafasında karışıklık var. Aslında ateist değil ama biraz kafası karışık çocuğun. Olabilir. Bakın ateist olabilir. Ben saygı duyuyorum. Yanındaki böyle sağındaki solundakiler böyle çocuğu biraz daha aşağılayarak hocam işte bunu anlatma falan, bu ateist, bu şöyle böyle. Peki sen Müslüman mısın? Evet sen. Peki siz buna ne kadar örnek oldunuz kardeşim? Siz buna ne kadar örnek oldunuz değil mi? Şimdi ben eğer buna örnek olamamışsam sevgili kardeşim, ben bu kardeşimize örnek olamamışsam o zaman bunun suçu bende. Yani ben inancımı yaşasaydım, örnek olsaydım, ha bende bir güzellik görseydi, dedi ki bak bu hocamız, bu kardeşimiz, bu arkadaşım, bak bu inanca sahip.
Ki arkadaşlar bu zaten çok efendime söyleyeyim İslam tarihi okursanız bununla ilgili çok örnekler var. Sevgili arkadaşlar, hepiniz hakkınızı helal edin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.